2009-2010'lu yıllarda bir Arap Baharı gelişmeleri mevcut oldu. Maalesef o dönemde, bu süreçte şu anki iktidarın Büyük Orta Doğu Projesi'ne katkıda bulunması, işbirliğine girmesi bizim bugünkü sığınmacı sorununun da bu safhata gelmesinde maalesef ön ayak olmuş oldu. Tabii bu gelişmeler böyle bitmedi. 2009-2010'lu yıllarda bu Arap Baharı Suriye'ye sıçradı malumlarınız. Suriye'deki gelişmeler ve Sayın Genel Başkanımızın da ifadeleri üzere orada insanların üzerine bombalar atılmadı. Maksatlı bir şekilde oradaki insanların tabii ihtiyaçları olan barajlara, su kanallarına, setlerine ve elektrik trafolarına, yani insanların zaruri ihtiyaçlarının olabileceği noktalar bombalanmak suretiyle, tabii bunun öncesinde de çok önemli bir gelişme var. Bakınız, biz boş yere söylemiyoruz bunu. Alt zeminini bunun hazırladılar. Şöyle ki 2010'lu yıllarda da 2010 Mart ayında da Ottawa Anlaşması'nı bize dikte ettiler. Maalesef büyük devletler, gelişmiş ülkeler bu Ottawa Anlaşması'nı gündeme getirdi. Fakat onlar bu anlaşmaya onay vermedi, uygulamadı fakat bize uygulattı.
Mayın Temizleme Kanunu'nda zaten işte Bakanlar Kurulu'ndan, yani devletin en üst kademelerinden Milli Savunma Bakanlığı'na kadar hiçbirinin bulunmadığı bu kayıtlarda ortada, meclis kayıtlarında.
Evet. Evet.
Siz bu konu hakkında peki ne düşünüyorsunuz? Neden? Ve bunun geçerliliği sizce nedir? Yani sonuçta Bakanlar Kurulu'ndan kişiler bu anlaşmayı imzalamıyor. Mayınlar temizleniyor ve ertesi yıl Suriyeliler göçe başlıyor.
Şimdi şöyle, bu süreç gelişiminin esas önemli hususu şu. Şimdi stratejik konularda bir kere hem dünyadaki gelişmeleri bir fihrist olarak tarih tarih önem arz etme sıralamasına göre bir dizmek gerekiyor. Diğer taraftan aynı zamanda beraberinde ülkemizdeki gelişmeler de fihrist şeklinde dökülmek suretiyle, buna biz almanakta diyoruz. Oluşturulacak almanaklarla ülkemizle ilgili yurt içindeki gelişmeleri de bir fihriste önem sırasına göre, tarih sırasına göre döktüğümüzde hem dünyadaki gelişmeleri hem de ülkemizdeki bu tarihsel sıralı gelişmeleri aşama aşama karşılıklı bir araya getirdiğimizde esas o zaman maksatlar ortaya çıkıyor. Olaya bu çerçevede bakmak ve okumak lazım. Ben bu arada Şu hususu da ifade etmek istiyorum. İşte biz parti olarak bu gözle gelişmelere bakan kuvvetli bir kadroya sahibiz. Bunda öncelikle de Sayın Genel Başkanımız şu an Türkiye Cumhuriyeti'nde, Türk Cumhuriyeti'nde, Türkiye'de stratejik konularda en donanımlı, en vasıflara sahip ve en iyi analizlerde bulunabilen, ülkemizin menfaatleri çerçevesinde gelişmeleri en iyi şekilde süzgeçten geçirip tanı koyabilen gerçekten donanımlı bir büyüğümüz. Bu Ottawa Anlaşması'na gelince, Ottawa Anlaşması'nda dediğim gibi esas önemli olan bu zamanlama. Ben esas o noktaya riayet etmek istiyorum. Çünkü zaten yönetim maalesef o süreçte Amerika ve Avrupa Birliği ile Büyük Orta Doğu Projesi'nde zaten birlikte yürüdüğü için esas önemli olan nokta şu. Zamanlama olarak bu gelişmelere baktığımız vakit bakıyoruz bu mayınlar temizlendikten 5-6 ay sonra ne hikmetse Suriye'de bombalar patlıyor ve oradaki Suriyeli insanlar Türkiye'ye doğru yönlendiriliyor. Resmen bizim ülkemize doğru bu insanlar sürükleniyor. Bunun nedeni nedir? Bunun da Genel Başkanımız defaatle röportajlarında ifade ettikleri gibi orada bir Amerika'nın güdümünde bir Kürt yapılanmasına ve orada YPG ve PKK'nın oluşturacağı bir ortamı sağlamak amacıyla o bölge, oradaki Arapların ülkemize yönlendirilmesi suretiyle böyle bir ortam hazırlanıyor, imkan hazırlanıyor. Tabii bu gidişatın geleceği de var. Daha önümüzde çok stratejik dikkat etmemiz gereken hususlar da var. Çünkü bununla beraber bakınız Doğu Akdeniz'de çok büyük gelişmeler var. Doğu Akdeniz'deki doğal gaz kaynakları olsun, diğer yeraltı kaynakları olsun. Şu anda Çin'den tutun, Rusya zaten, Amerika öyle, Fransa öyle, yani İngiltere öyle. Şu anda Doğu Akdeniz'de bütün deniz kuvvetlerinin çok kuvvetli savaş gemileri bu bölgelerde cirit atıyor. Haliyle Doğu Akdeniz'de de her an çok önemli gelişmeler vuku bulabilir. Tabii burada bizim en can damarı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti hususu. Bizim bir diğer yandan da çok dikkatli olmamız ve önem vermemiz gereken bir husus da bu.
Tabii Ege'ye baktığımızda, Yunanistan'a baktığımızda artık bir Amerika'nın üssü durumuna geldiler. Ben de o bölgeleri iyi tanırım ve Ege ve Yunanistan Yunanistan sınırları içerisinde Amerika çok ciddi bir askeri sevkiyat gerçekleştirdi ve askeri üsler kurdu. Tabii diğer taraftan da Ukrayna'daki ve Ukrayna-Rusya arasındaki gelişmeler de yine bize çok ciddi yansımaları mevcut oldu. Tabii ülkemiz üç bir çevreden şu an kuşatılmaya çalışılıyor. Buradan şunu ifade etmek istiyorum, antiparantez, şöyle ki biz de Zafer Partisi iktidara halkımız teveccüh edip bizleri iktidara getirmesi halinde biz de milli savunmaya çok büyük önem vereceğiz. Bizim de en büyük önceliklerimizden biri bu olacak. O nedenle halkımız bu konuda lütfen çok müsterih olsun. Evet, çok vatandaşlarımızla gerek bu seçim kampanyası sürecinde gerekse bu 2 yıllık parti kurma ve parti kurduktan sonraki bugünlere gelinen süreç içerisinde vatandaşlarımıza yapmış olduğumuz sohbetlerde, temaslarda insanlarımızda bu kaygı var. Diyorlar ki milli savunma eğer tekrar bazı güçlerin baskılarıyla engellenirse, sekteye uğratılmaya kalkışılırsa Zafer Partisi'nin döneminde biz söz veriyoruz. Milli savunma sistemimiz, daha doğrusu söz vermek değil, bu vatanseverlerin yapması gerekendir. Milli savunma sistemi ya olabildiğince daha da çok destek vereceğiz. Çünkü bu bizim var olmamız için olmazsa olmazdır. Milli savunma sanayine dediğim gibi çok ağırlık vereceğiz, önem vereceğiz. Türk ordusunu da bir an önce askeri hastanelerin tekrar açılması çok çok önemli. Çünkü benim yakınlarımdan da gazi olanlar oldu. Onların tedavi süreçlerine bizzat şahit oldum. Maalesef bu askeri hastanelerin kaldırılması özellikle yaralanan askerlerimizin tedavisinde çok sekteye uğramaya sebebiyet veriyor. Bu nedenle askeri hastanelerin bir an önce açılması şart. Yine liyakate çok büyük önem vermemiz gerekiyor. Çünkü stratejik konumlarda, makamlardaki insanların gerçekten konularında uzman, donanımlı ve ülkesine yıllarca hizmet vermiş, deneyimli, tecrübeli kadrolardan oluşturulması bizim önceliklerimiz arasında. Ülkede yargı şart, yargı eşitliği şart. Hak herkese verilmeli, hakkı herkese teslim edilmeli. İnsanlara hakkını teslim ederseniz her şeyin düzeni Beraberinde gelir. Yargı dediğim gibi çok iyi işlemesi halinde ülkedeki bütün sorunlar otomatikmen zaten düzene girecektir.